Hepinize merhaba. Kanalımda hoş bulduk arkadaşlar. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Başarılı aktörümüz, yakışıklı oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber kanalımda hoş bulduk. Muhteşem görüntüleri, yepyeni fotolarıyla gündemi zapt eden Akın Akınözü'nü buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Oyunculukta ve gerçek hayatta başarılı olan Akın'dan muhteşem fotolar sizler için geliyor. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.